Merhaba sevgili öğrencilerim. 6. sınıf matematik dersi ondalık gösterimlerde çözümleme konusuyla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyorum. Yukarıda çözümlemesi verilen kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili öğrenciler, burada virgül bizim için önemli ondalık gösterimlerde. Şimdi virgülü bu şekilde ayırdım ve yanına da işte 3 tane sol tarafta, 3 tane de sağ tarafta basamaklar çizdim. Şimdi burada birler basamağı var, onlar basamağı var, yüzler basamağı var. Buradaki basamak adlarının nerede olduğunu bilmek zorundasın. Diğerinde de virgülün hemen yanında OB dediğim onda birler basamağı, YB dediğimiz yüzde birler basamağı, BB dediğimiz binde birler basamağı. Tabi bu 10 binde birler, 100 binde birler diye de gider. Ama genelde burada karşımıza virgülden sonra 3 tane sayımız çıkar. 10 binde birlerde burada virgülden sonra 4. basamağın olduğunu da lütfen unutmayalım. Şimdi sen burada basamak adlarının nerede olduğunu bilirsen bu tarz soruları çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Mesela diyor ki 4 tane 10 diyor. Yani onlar basamağına 4 yazacaksın diyor. Çarpma işlemine bak lütfen orada. 2 ile 1'i çarp diyor. Yani birler basamağında bulunan sayıyı 2 ile çarpıyorsun. O zaman birler basamağında 2 var diyebilirim. Bakın onda birler basamağını burada 1 ile çarpmış. Onda birler basamağına 1'i yazdım. Yüzde birler basamağını da 9 ile çarpmış. Yüzde birler basamağına 9'u getirdik. Sayımız otomatikman çıktı. 42 tam %19. Doğru cevabım C seçeneğidir tabii ki. Bir diğer sorumuz 2 tam %35 ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, ilk bakman gereken yer virgüldür. Virgülün sol tarafı tam kısım, sağ tarafı ise ondalık kısımdır. Bakın virgülün sol tarafında 2 tam diye okuyorsun. Yani bunu 20 tam ya da onun katı ya da 100'ün katı şeklinde okumuyorsun. O zaman burada birler basamağı var. Sen onu çözümlerken 2 çarpı 1 diyebilirsin. Artıyı koydum. Sıra geldik 3'ü çözümlemeye. 3'ün burada basamak adını bilmek zorundasın. 3 burada onda birler basamağıdır. O zaman 3'ü ben burada çarpacağım. 0 tam onda 1 ile artıyı da hemen ekledim. Sıra geldi 5'i çözümlemede. 5 de burada yüzde birler basamağındadır. Ben de burada 5'i çarpıyorum hemen yüzde birler basamağıyla ve doğru cevabı A seçeneği olarak buluyorum. Bir diğer sorum 38 bölü 25 kesrine karşılık gelen ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir uyumlu gitmektedir. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler.
Öncelikle buradaki 38 bölü 25'i benim burada sevgili öğrencim neye çevirmem gerekiyor? Ondalık gösterime. Yani 25'i ben burada 4 ile genişleterek 100 yapabilirim. Bak 38 ile 4'ü çarparsam 120, 32 daha 152 eder. 25 ile 4'ün çarpımı da zaten 100 eder. 152 bölü 100'ü bakın 152 100'e böleceksin. Virgül 2 basamak sol tarafa doğru getirerek önce ben bu kesri ondalık gösterime çeviriyorum. 1 tam %52 oldu. Baktığım zaman birler basamağında 1 var. 1 çarpı 1 artı. Onda birler basamağında 5 var. Ben burada 5 ile çarpacağım. 0 tam onda 1'e artı. Yüzde birler basamağında 2 var. 2 ile ben oradaki 0 tam yüzde birler basamağını çarpınca sonuca ulaşabilirim. 1 kere 1 5 çarpı onda 1 ve 2 çarpı %1. Baktığımız zaman 1 kere 1 5 çarpı onda 1 ve 2 çarpı %1. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda çözümlenmiş hali verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle tam kısmını oluşturalım. Ya da en güzeli burada çizgi yöntemiyle ama basamak adlarının neresi olduğunu bileceksin. Bak virgül burada ayırt edici, hiza olarak kullanabilirsin. Sol tarafında birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bunu ilkokul 3. sınıftan itibaren biliyorsun zaten. Ondan sonrası OB onda birler basamağı, YB yüzde birler basamağı, BB de binde birler basamağı. Şimdi bakın burada 4 çarpı 100 diyor. Yani yüzler basamağında 4 ile çarpılmış. Hemen yüzler basamağına 4'ü yazdım. Onlukların 3 ile çarpıldığını görüyorum. Onluklara da 3'ü yazdım. Birliklerle ilgili herhangi bir çarpma yok. Onu boş bırakmayacağım. 0'a eklemem gerekiyor. Onda birler basamağı 8 ile çarpılmış. Bazen bunu karışık olarak da verebilir bize. Onda birler basamağına da 8'i yazdım. Yüzde birler basamağına da 6 yazdım. En sondaki binde birler basamağı zaten yok. 430 tam %86. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda okunuşu verilen ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tam kelimesinin altını çizdim. 5 tamı 5 virgül şeklinde gösterdim. Tam kelimesinden sonraki ifade önemli. Binde dediği için sevgili öğrencim burada 3 tane rakamın olması gerekiyor. 26'ya bakınca 2 basamaklı bir sayı. Önce 0'ı daha sonra 2 ve 6'yı getirebilirim. 5 tam binde 26'yı çözümlüyoruz şimdi. Bakın birler basamağında 5 var. 5 çarpı 1 artı. Onda birler basamağında 0 var. Yani sen buraya 0 çarpı 0 tam onda 1 de diyebilirsin. Bunu hiç yazmaya da bilirsin. Çünkü 0 ile onda 1'in çarpımı 0 olacak. İstersen hiç yazmayı ver. Baktığım zaman burada yüzde birler basamağında 2 var. Ben hemen bunu ekliyorum. 2 çarpı yüzde birler basamağında olduğu için %1 ve bir artı daha ekledim. Binde birler basamağında da 6 var. Ben bunu 6 ile çarpacağım. Binde birler basamağını baktığım zaman seçeneklere 5 çarpı 1, 2 çarpı %1 ve 6 çarpı binde 1. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz A, B ve C sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere çözümlenmiş hali verilmiş. Bu şeklinde olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat etmesi gereken bir soru. Şimdi sevgili öğrenciler baktığımız zaman 10 çarpı A diyor. En büyük sayısı da bu. Ne demek bu biliyor musun? Bir A sayısı var. O bunun onlar basamağında bulunuyor. Yani bu sayının tam kısmında bir kere iki basamaklı olması gerekiyor. Bak A'ya baktığın zaman burada bir basamaklı. Bunu eledim. Yani sadece birler basamağı var. C seçeneğinde de sadece birler basamağı var. Onu eledim. Mesela B'ye baktığın zaman AB, D'ye baktığın zaman da AB var. İki basamaklı olması gerekiyor. En azından tam kısmı. 1 çarpı B diyor burada. Birler basamağında B olduğunu görüyorum. O zaman onlar basamağında A varsa, birler basamağında B varsa ben bunu AB tam demem gerekiyor. Sonra baktığım zaman onda 1, yani şöyle bir kesir yok. Böyle bir kesirle çarpılmış bir rakam da yok. Onun için onda birler basamağını 0 yazıyorum. Yüzde birler basamağında burada C ile çarpmış. Yüzde birler basamağında C'yi yazınca AB tam yüzde C, doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz 72 tam binde 483 ondalık gösteriminin çözümlenmiş halini vermiş olduğuna göre üçgen ve kare yerine gelmesi gereken sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Burayı biraz daha büyütmeye çalışalım. Şimdi sevgili öğrenciler dikkatli olalım lütfen. Şuraya da hemen getirmeye çalışıyorum. Şimdi baktığım zaman ben bunu çözümleyeceğim. Sayımız nedir? 72 tam binde 483. Yani ben bunu öncelikle 7 çarpı 10 diye, değil mi? Onlar basamağında 7 olduğu için 7 çarpı 10 diye çözümlemem gerekiyor. Onu yazmış ama 7'yi yazmamış. Üçgenin burada 7 olması gerekmiyor mu? Lütfen A ve C seçeneklerini ele. Şimdi 2 çarpı 1 olmuş. Kesinlikle doğru. Onda birler basamağında dikkat et 4 var. 4 çarpı 10'da 1 demiş. O da doğru. Dikkat et lütfen. Yüzde birler basamağında 8'in olduğunu görüyorum. Şimdi çarpılacak olan sayılar burada. Bir sayıyla yüzde birler çarpılmış. Yüzde birler basamağında 8 varsa direkt buraya 8 yazabilirsin. Karenin de 8 olması gerekiyor. Üçgen 7. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda bir ondalık gösteriminin rakamlarının basamak değerleri verilmiştir. Buna göre bu ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle tam kısmına baktığım zaman 30'u görüyorsun. Karışık olarak verilmiş. Lütfen dikkat et ve orada 5 var. 500 var. Şimdi sen oradaki 500'ü ve 30'u topladığın zaman tam kısmı çıkartabilirsin. 530 tam. Şimdi sevgili öğrenciler bakın 10'da birler basamağında 0 tam 10'da 1 var basamak değeri. O zaman 1 ile 10'da 1'in çarpımı 0 tam 10'da 1 olmaz mı? Yüzde birler basamağında da 8 varsa yüzde birler basamağındaki değer %8 ise benim buraya 8 yazmam gerekiyor. 530 tam %18, doğru cevabım C seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz 30 tam %3 ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili öğrenciler, baktığım zaman burası birler basamağında, burası onlar basamağında. OB onda birler basamağı, YB ise yüzde birler basamağı diyelim. Şimdi onlar basamağında 3 var. Ben bunu 3 çarpı 10 olarak çözümleyebilirim. Birler basamağında 0 var. 0 kere 1 demene gerek yok. 0 kere 10'da 1 demene de gerek yok. Yüzde birler basamağında da 3 var. Onu da çözümleyeceğiz. Yani 0'ı çözümlemene gerek yok burada sevgili öğrencim. 3 ile çarparsam 0 tam %1'i bu şekilde çözümleme yapabilirim. 3 tane 10, 3 tane %1. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıdaki ondalık gösterimlerin hangisinde 3'ün basamak değeri en büyüktür diyor bize. Biraz daha büyütelim. Hemen bakıyorum sevgili öğrencim. Şimdi buradaki 3'e baktığın zaman birler basamağında 3 kere 1'den 3 olur. Buradaki 3'e baktığın zaman binde birler basamağında yani 3 tane binde 1 0 tam binde 3 etmez mi? Buradaki 3 ise yüzde birler basamağında 3 tane yüzde birden o da 0 tam %3 eder. Buradaki 3 de onda birler basamağında 0 tane pardon 3 tane 0 tam onda 1 o da 0 tam onda 3 eder. Baktığın zaman hangisi en büyüktür? 3 diğerlerine göre daha büyük olduğunu görüyorum. Bir diğer sorumuz yukarıda modellemesi verilen kesre karşılık gelen ondalık gösterimin çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? 2 tane bütünün tamamının boyalı olduğunu görüyorsun. 2 tam dedim. Sonra baktığım zaman 4'e bölmüş 3 tanesini boyamış. 2 tam 4'te 3. Şimdi benim bunu çözümlemem için öncelikle ondalık gösterime çevirmem gerekiyor. Nasıl çevirebilirim? Buradaki 4'ü 25 ile genişleterek 100 yapabilirim. 25 çarpı 3 75 olur yazıldı. 25 çarpı 4 100 olur. Onu da yazdım. 2 tam %75'i ben 2,75 şeklinde çevirebilirim. Şimdi geldik bunun çözümlenmesine. Birler basamağında 2 var. Ben bunu 2 çarpı 1 olarak çözümledim. Artı. Onda birler basamağında 7 var. 7 çarpı 0 tam onda 1 şeklinde çözümleyebilirim. Artı. Yüzde birler basamağında 5 var. Ben bunu 5 çarpı 0 tam %1 şeklinde çözümleyebilirim. 2 çarpı 1, 7 çarpı onda 1, 5 çarpı %1. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıda basamaklarında bulunan rakamları verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Birler basamağını vermiş, onda birler, binde birler, yüzde birler basamağını karışık olarak vermiş. Lütfen dikkat edelim. Şimdi birler basamağını vermiş. Tam kısmında sadece bir basamaklı olduğunu söyleyebilirim. Hani onlar basamağını da verseydi tam kısmında burada iki tane çizgi çekerdim. Yüzler basamağını da verseydim burada üç tane çizginin olması gerekiyordu. En küçük değer binde birler basamağı ise virgülün sağ tarafında da 3 tane rakamın olması gerekiyor. İstersen bunları direkt de yazabiliriz. Birler basamağı, OB onda birler basamağı, YB yüzde birler basamağı, BB de binde birler basamağı. Bakalım hemen birler basamağında 5'imizi yazdık.
Onda birler basamağına 9'umuzu yazdık. Binde birler basamağına dikkat et, sırayla gitme, karışık olarak vermiş. 7'mizi yazdık. Yüzde birler basamağında 2'mizi yazdık. 5 tam binde 927 sonucuna ulaştık. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Kolay bir konuydu. Kısa tuttum. Bir sonraki videoda yuvarlamadan bahsedeceğim. Onu da lütfen takip edin. Bütün herkese başarılar diliyorum.